ceofix nokta com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda sağ tuş ile dosya yolunu nasıl hızlıca kopyalayacağımızı anlatacağım. Bazen bilgisayarlarda işlem yaparken toplu komut dosyalarını düzenlemek, programlamak veya sadece dosya yönetimi amacıyla Windows'ta bir dosyanın tam yolunu not almamız gerekir. Windows'ta dosya yolunu kopyalamak için genellikle kullanılan yöntem dosya gezginin adres satırından alınmaya çalışılır ya da sağ tıklayıp özellikler deyip konumu buradan yazmaya çalışırız. Aslında ufak bir ipucu var ve bunlara hiç gerek yok arkadaşlar. Bir dosyanın yolunu hızlıca kopyalamak oldukça kolay ki sadece yapmamız gereken dosyayı seçmek ve Shift tuşuna bastıktan sonra sağ tıklamak arkadaşlar. Sağ tuş menümüz açılacak ve burada yol olarak kopyala menüsünü göreceksiniz. Yol olarak kopyalaya tıkladığımızda artık dosyanın yolu panoya kopyalanmış olur. Örneğin bunu bir text belgesine ya da C M D'yi açarsak arkadaşlar komut sistemini açalım ve burada yolu yapıştır dediğimizde hemen komut sisteminde hızlıca yapıştırmış olacağız. İşlemimizi hızlıca gerçekleştirmiş olacağız arkadaşlar. Örneğin tekrar yapmak istiyorum ben. Öğeyi seçiyorum. Shift tuşuna basıyorum klavyemden. Sağ tıklıyorum. Yol olarak kopyalayı seçiyorum arkadaşlar yine buradan. Şimdi de bir text dosyasını yapıştıralım isterseniz. Sağ tıklayıp yapıştır diyorum. Gördüğünüz gibi burada da dosya yolunu hızlıca hatasız bir şekilde kopyalayıp yapıştırmış olduk. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.